Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün e, yeni bir seriyle baş seriye başlıyoruz. Bugün Overwatch altından Challenger'a yolundayız. E, yani bu demek oluyor ki Overwatch'ta e, bilmeyenler için dereceli gireceğim sü- sürekli. Evet, geldim tekrardan, maalesef oyun restart istiyormuş. O yüzden valla bu oyunluk böyle oynayacağız azıcık, ne yapalım. Çok kasarsa eğer videoyu kapatırım. Şu an çünkü Epic'te e, yani High, Ultra ve Epic var. Şu an Epic'te Epic'te drop yaşıyormuş videodayken en azından. Neyse, hadi bakalım. Uuu, direkt os. Abi, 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 abi. Ya Allah'ım, burada Pharah ne işe yarıyor çok merak ediyorum ya. Lan. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Thank you birader. <laughs> Dur, daha kimseyi alamadık. Onun kalkanının kırılmasına daha var. Biz buradan en azından arkalayamaya çalışalım. Woo! Adam gelmiş dibimize be. Hayır, değmesin. Değmesin o da. Aaaa! <laughs> Adam iyi yakaladı. Hiçbir işe yaramadan nasıl ölünür? yüz bir arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tane elimination'ım vardı. Evet, sağ ol Korna. Ayrıca dereceli yani bu. Ve ben gold'um. Ee, ne kadar yükseltebilirim bilmiyorum. Tek başıma oynuyorum çünkü hani yanımda bir arkadaşım, bir prem yokken daha kötü oluyor. <clears throat> Neyse, ultim gelecek biraz sonra. <clears throat> Benden daha iyi oynayanlar illa ki çıkar şimdi, videonun altına yorum yazarlar. Lütfen arkadaşlar, hakarette bulunmayalım. Hadi bir tane daha vursaydım. Bir tane daha tutsaydı şu şey, şurikenlerden. Evet, şimdi boku yediniz, ulti geldi, hadi bakalım. Lan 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 lan, yapma be. Abi nasıl çekti beni ya? Ben daha devam edecektim ya. Baksana, şlak diye tuttu çekti herif ya. Yok baba, yok yok. Böyle olmuyor. Ne oynasak? Bir tane healer'ımız var. Bir tane healer çok zorlar adamı. Ben ikinci healer'la giriyorum ya. İkinci healer'la gireyim bari abi. Yapacak bir şey yok çünkü bir tane healer'ı zaten adam zar zor heal basıyor. <coughs> Adama hem birazcık destek oluruz hem de vermeyin orayı. Evet, healing boost.
Hadi aşağı düş. <laughs> Düştü. Abi artık bana bana artık can lazım ya. Yok, bunu da oynayamıyorum. Yok, bunu da oynayamıyorum. Olmuyor. <clears throat> Şimdi healer'a yardım etmek için dedik. Neyse abi, ben Genji'nime giriyorum ya. Hiç uğraşamam valla. <clears throat> Adamlar şimdi burayı savunmamız gerekecek. Bilmeyenler eğer varsa e, bayrak kapmaca tarzında, alan kapmaca e, tarzında bir oyun modu şu an. O adamın oradan ilk başta Mercy'lerini çıkartmamız lazım. Bak arkada sen girip alsana o Mercy'yi ya. Dur lan. Geri zekalı. <clears throat> Abi. Ayrıca o hani kılıcı tutuyorum ya böyle. O da ee, adamın skill'lerini istediğim yöne yönlendirmemi sağlıyor. Adamların vuruşları. Sadece sadece düz vuruşlar değil, ultilere kadar. Adamın dibine atladık. Arkamdaymış ya. <coughs> İyi de adam boşta ult atmış resmen ya. Gerizekalı benim için. Beni de gö- sonradan görmüş ha. İşte budur abi. <laughs> Ultisiyle öldürdüm adamı. Kendi ultisiyle. Ya artık çık hayatımdan. Hayatımdan çık Rodok. Hayatımdan çık çık. İstemiyorum seni. Gelme gelme gelme. Gerçi yakalayamazsın artık beni. O kadar kolay değiliz artık. <clears throat> Şu an umarım ses gelmiyordur böyle şeye. Çok güzel attın ultiyi, helal olsun. Tamam, bunu da aldık. Lan adamı vuramadım. Canını fulledi herif ya. Ben adamı vurana kadar canını fulledi herif ya. Genji'nin o sıkıntı zaten. Allah'ım, dışarıdan yine bir şeyler geçiyor. Genji'nin sadece bir o sıkıntısı var adam akıllı. Allah'ım sus! Gerizekalı ne yapıyor burada? Girecek, canı alacak. Şimdi izleyin abi. Evet ama işte uzaktan en azından ben daha güçlüyüm şu an ona kıyasla. Benimkiler direkt dümdüz gidiyor. Onunki parçalanıp gidiyor. Gerizekalı herif. Çok aptal lan o. Daha var mı? Daha var mı adam? Bu da ultim işte. <clears throat> Evet. Yine doldu.
Geri zekalı yine kendi şeyiyle öldü. Kendi bombasıyla öldü. <clears throat> Genelde çok konuşamıyorum <laughs> ben e, oynarken bu oyunu. Tamam. Kaç? on bir killimiz var. Allah. Kaç la kaç kaç, adam vuracak. Gebertecek. Abi bana heal lazım. Heal lazım, heal, heal. Allah'ım ya Rabbim. Evet yine kendi skilliyle öldü. Alıyor adamlar, alıyor alıyor. Adamlar alıyor. Heal lazım. Ya heal lazım abi, vermeyin şu yeri ya. Allah'ım ya Rabbim. Hani şu alanın içinde durmamız lazım. Çok güzel, en azından tekrar doğurdu bizi. Bir işe yaradı. Şurada biri mi var? Neyse ultim geldi, ben böyle birazcık salaktan dursam. Evet bunu da aldık. Şişko! Pis şişko. Bunu sen ne yapıyorsun gerizekalı? Evet büyük ihtimalle ulti basacak gerizekalı. Basamadan öldü. Çok aptal oynuyor ya. Çok aptal bir Reaper var karşı takımda. Abi kazanalım şu oyunu da. Bir de bunun ikinci roundu var. İkinci roundda bu sefer biz saldıracağız. Bir yerden ateş ediyor birisi. <coughs> Aynı şekilde biz saldıracağız böyle adamlara. Evet aldık onu da. Bir de şöyle bir düz vuruşum var. Yakın dövüş. Kısa mesafe böyle şey. Son otuz dokuz saniye, otuz sekiz saniye alırız umarım burayı. Yani tutabiliriz. Önemli olan tutmak şu an. Benim ulti de hazır. Adamların healer'lara bak, bizim healer'a bak. Allah aşkına ya. Bizim healer çok kötü ya. Ya ulti geldi iki tane. <coughs> Çok kötü oldu. Adamlar hepsi ultiyle girdiler. Tutarsınız. Tamam. Abi çok güzel aldım be. üç kişi çıkarttım yalnız orada. Yapma! <laughs> Yapma! Çok erken sevindik abi. Çok erken sevindik ama tuttuk. <clears throat> Tuttuk tuttuk. Tamam. bir sıfır şu an. Eğer biz ikinciyi de alırsak bu oyun bizde olacak. Umarım bizde olur. Kaç? on bir dakika olmuş. İyi güzel. Şöyle bağdaş kurayım ben ya. Oturamıyorum rahat yoksa. Ah. Tamam, atakta ben yine genciyim.
Ee, o kadar adam geldi bana laf yaptı, gördüğünüz gibi ben yine Genji ile defend yaptım yani. Saçlarım çok... Tamam. Evet, umarım seriyi beğenirsiniz. Hani e, çünkü böyle bir seri çıkartma gereği duydum. Niye? Çünkü millet LoL oynuyor, işte LoL'de gümüşten plata çıkıyorlar, işte Challenger'a çıkıyorlar falan. Biz de burada Gold'dan, ki Gold'um şu an, e, adım adım en yükseğe çıkmaya çalışacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Umarım yaparız. Evet, takımda tank yok. Bir tane Reinhardt lazım. Evet, Lucio geldi onun yerine. Reinhardt'ımız hala yok. Burayı patlatmamışlar. Şimdi oturup ne diyor? Again and pick Genji. I can't understand. Really good heal. Yüzde <laughs> Turkey. Evet. Türk olduğumuzu bildiler.
For standing around.
İyi diyelim. Turkish. <clears throat> Abi bir kere ee, hani tamam ataktayız. Hani tamam az önce defansta aldım, haklı. Tamam mı? Genji almamla. Hani atakta çok giden şey değil. Amına kodum çocuk. <laughs> Evet. on bir yaşında. Aptal. Evet. Umarım burada izliyorsundur. Ee, umarım şeysindir. Be Batuhan e, K L C. Oyunu sikiyorlarmış. Oyunu sikiyorum şu an. Evet, oyunu sikiyorum şu an. Az önce orada e, B'yi korurken şey yapan ben değildim çünkü. B'yi koruyan ben değildim çünkü, değil mi? Şuradan Mercy'lerini çıkartabilirsek çok güzel olur. Bir dakika, şurada şey var. Junkrat var. Abi! <laughs> O da gitti, ben de gittim. Gerizekalı burada oturmuş şey yapıyor. En son onun son vuruşuyla benim son şu skillim çarpıştılar. Evet, umarım bu videoyu izliyorsundur. B T H N yani Mercy. Onu çıkartırsınız. Çok güzel. Evet, ben nereye girdim? Ben niye böyle bir yerdeyim? Tracer girdi içeriye. Biz de gireriz. Ya Allah'ım ya Rabbim, ilk skill'i niye dodge'layamadım ya? Adamın elli sekiz canı kalmış ya.
I will not waste this chance.
Olmadı belki değiştiririm ya. Genji'den sonra belki başka bir şeye geçerim yani oyunun devamında. Çünkü hani bu oyunda böyle hero değiştirebiliyorsunuz çatır çutur. İstediğiniz yerden. LoL gibi değil yani. LoL'den daha güzel. <laughs> İyi dojladık, iyi dojladık da. Lan mouse gitti. Mouse'um gitti. Mouse'um gitti ha, geldi. Ne oldu lan öyle? Mouse gitti abi az önce, çok kötü oldu. Yine gitti mouse. Mouse ne oldu? Mouse bozuldu. Mouse'um bozuldu, diğer mouse. Diğer mouse da işe yaramıyor. Şu an gitti. Her şey gitti. Lan mouse'um gitti. Az siktir. Ne oluyor lan? Evet şu an kendi kendine basmalar, bir şey yapmalar falan. Düzel, düzel, kendine gel. Kendine gel. Şu an mouse söktüm. Ve değişen hiçbir şey yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an değişen hiçbir şey yok. Hala kendi kendine ateş ediyor. Ha, düzeldi. Şu an küçük diğer dandik mouse'la takılıyor. Bu mouse'a da hiç alışık değilimdir ya. Hadi babuş, ben alıyorum tek şeyi ya. Tek başıma alıyorum resmen. Abi çok sinirim bozuldu. Bir dakikamız var, orayı almamız gerekiyor. Tamam ben giriyorum ya. Ya abi ananı sikeyim, bu ne ya? Sik- Sokacağım mouse'una ya. Neyse düzeldi en azından. Zaten bok gibi mouse. Çok güzel mouse'tu o ya. Daha hızlı. Ha. Tamam tamam devam ediyoruz. Şimdi burayı almamız lazım. Bir buçuk dakikamız var. Alamazsak ee, ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Alamazsak herhalde berabere kalacağız. Oh iyi kurtardık lan. Tamam tamam tamam. <laughs> Ultiyi... Abi oraya birinin girmesi lazım o içeriye. Bir tank mank bir şeyler lazım oraya. Ben şu an delikanlılık yapıp oraya atlarsam eğer çok kötü şeyler. Aa tankımız geldi. Çok güzel, çok güzel ultilediniz. Çok güzelsiniz hepiniz. Ananızı sikmeye geliyorum lan. Abi ultiyi stunladım ya. <laughs> Çıldıracağım. Abi ultiyi indirdiğim anda adam vurdu ya. Ya otuz beş saniye kaldı. Hadi beyler alalım ya. Beyler go go go.
Thirty seconds remaining.
Hadi abi go. Hadi yirmi beş saniye kalmış şunun şurasında. Sökeriz biz burayı belki.
Alamayız abi biz burayı. on saniye kaldı. Kimse yok içeride. Bakın kimse yok içeride. Report this Turkish Genji diyor. Reportlamazsan ananı sikeyim senin de. Al bak, tek başıma bak, içeride ben varım Allah rızası için tek başıma duruyorum ya. Tek başıma, tek başıma. Amına koyayım, neredesiniz siz ya? Berabere geldi büyük ihtimalle. Ya tek başıma, tek başımayım ya. Ya insan bir içeriye atlar en azından. on saniye kalmış, kaybedecek bir şeyin yok. Öl git ya. Amık salakları. Bir de yazıyor Turkish Genji reportlayın amına koyayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz sinir dolu bir maç oldu ama artık olsun o kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.